Arkadaşlar merhaba. Uzun bir zaman sonra yeni bir video ile karşınızdayım. Yaklaşık 2 sene, 3 sene sonra. Bu video işlerine ağırlık vereceğim. Bir zamanlar böyle 3-5 video atıp hani araç hakkında merakları gidermek için çektiğim videolardan sonra çok izlendiğini gördükten sonra ben de kanala çeşitli videolarla işte halkın gerçekten merak ettiği araçları çekerek katkıda bulunayım dedim. Şu anda da elimde yine insanların çok merak ettiği araçlardan bir tanesi var. Yani motorunu merak ettiği, aracı değil de motorunu merak ettiği Renault Clio. Aynı zamanda bu motor sembollerde de var. 0.9 Turbo Tce. 2013'lü yıllarda yanılmıyorsam bu motor zaten vardı. TCE olarak satılıyordu. Ama daha sonradan arkalardaki TC yazısını sildiler. Bu araç 2019 model. Aralık ayı trafiğe çıkışlı. Biliyorsunuz bir galerimiz var ve galerimizde sattığımız araçlar var. Bu da onlardan bir tanesi. Galerimizin adresi de bottoauto.sahibinden.com. Ulaşmak isteyenler için bu araç da satışta şu anda. Kendi aracımı sattığım için şu anda buna biniyorum. Normalde sattığımız araçları binmiyoruz. Evet, araç yeni kasa makyajlı Clio. Yeni kasa derken son çıkan kasa değil, Clio 4 makyajlı. Biliyorsunuz aracın dışında ve içinde çeşitli makyajlar yapıldı. Dışındaki görüntüyü zaten herkes biliyor. İçindeki makyaj da şu bölüme geldi. Teybimiz değişti. Onun dışında bilmiyorum var mı ama vites topuzu var hatırladığım kadarıyla. Vites topuzu böyle değildi. Bu şekilde bir görünüm aldı. İşte ibreler değişti. Sarıydı eskiden, kırmızı oldu. Gibi gibi çeşitli ufak rötuşlarla Clio 4'ü bu haline kavuşturdular. Ancak herkesin merak ettiği 0.9 turbolu motor. Aracın özelliklerine geleceğim. Anlatacağım. İlk önce ne kadar yaktığıyla başlayayım. Şöyle gösterelim. Çünkü ben aracı uzun zamandır kullanıyorum. Ortalama 37 kilometre. Yani bu dur kalk trafik olarak sayılabilir. Ve ortalamam da 6.9 litre yakıt ortalamam. İstanbul için güzel değer ve şu anda benzin dizelden daha ucuz biliyorsunuz. Yani şu anda kendi rakibi olan 1.5 dizel motorla hemen hemen aynı yakıyor diyebiliriz. Hemen hemen diyemesek de yani arada muhtemelen çok çok cüzi rakamlar oynayacaktır.
Şu anda video açık olduğu için telefona bağlanamadı. Bluetooth bağlantısı standart geliyor. Ayrıca bir cruise kontrolünüz var araçta. Cruise kontrol Joy pakette geliyor ve bu araç Joy paket. Şu anda aracım 4500 kilometrede. 4559'da tam. Burada silecek kolumuz var. İlk ayarımız, yani ilk seçeneğimiz 4 farklı kademeden oluşuyor. Birinci kademesi. Kendi içinde 4 kademeden oluşuyor. Daha sonraki kademeleri de aşağı doğru çekip hızlandırabiliyorsunuz. Onun dışında aracın şu ekrandaki yol bilgisayarına şuradaki tuşlar yardımıyla ulaşabiliyorsunuz. Burada da klasik far ve sinyal yönlendirmelerimiz var. Şu bölümden de start stop ve iç aydınlatma ayarını yapabiliyorsunuz. Ayrıyeten şurada far ayarı yapabileceğiniz bir tuş bulunmakta ve aynalarımız buradan ayarlanıyor. İki cam otomatiğimiz var. Arka camlar maalesef el yordamıyla açılıyor. Bu araç 2019 model. Yani 2019 Aralık trafiğe çıkışlı bir araç için çok büyük bir eksik. Şuraları ben dezenfektan sıktığım için biraz leke gözükebilir. Onlar silince gidiyor. Aracın kendisinde bir şey yok. Şu bölümde bir cebimiz var. Orta bölümde bir cebimiz var. Şurada bir cebimiz var. Cüzdanım büyük ve buraya sığıyor ve oldukça da yer kalıyor. Torpidomuz büyük, geniş. Yanda da bir cebimiz var. Su koyulabiliyor çok rahat bir şekilde. Aracın şimdi sürüşüne geçeceğim. Nasıl kullanılması gerektiği, az yakması için bunlar hakkında ufak tüyolar vermeye çalışacağım ama gerçekten alışmanız lazım. Öncelikle araç 3 silindir olduğu için titreyerek çalışıyor. Bir dizel motor edasıyla. Ancak Polo 1.4 dizeller gibi böyle zangır zangır titreyerek çalışmıyor. Sizin hissedebileceğiniz kadar bir titreme. İsterseniz sürüşe başlayalım. Araç normalde 2000 devirde vites attırılmasını tavsiye ederdim ancak bu araç 2000 devirde turbo atıyor. Yani turbo açıyor, özür dilerim. Yani 2000 devirde bir turbo açan araç, hani vitesi 2000 devirin altında değiştirdiğiniz zaman, bir üst vitese geçtiğiniz zaman araç maalesef boğuluyor yokuşlarda. Ancak 2000 devirin üzerine çıktığınız zaman kesinlikle hiçbir yokuşta araç boğulmuyor. Bugün pazar olduğu için şu anda bayağı bir yollar pis. Temizliyorlar. Kavaklı'nın içerisinde bir pazar vardı bugün.
Ve biliyorsunuz karantina günlerindeyiz. Ancak kimse dikkate almadan pazarlarda maskesiz dolaşıyor. Elleriyle seçiyorlar. Umarım yetkililer de bu konularda bir şeyler yaparlar artık. Araca devam edelim. Dediğim gibi araç 2000 devirin altında eğer yokuşlarda vites değiştirirseniz maalesef boğuluyor. Ancak şu şekilde benim yaptığım gibi düz yolda giderken 2000 devirlerde vites değiştirmeniz çok da büyük engel değil. Güzel bir şekilde kavruyor ve yoluna devam ediyor. Mesela şu anda 1200 devirde falan ikinci vitese attım aracı. Boğulmadan devam ediyor. Yani bu düz ve hafif rampalarda geçerli değil bahsettiğim şey. Çok dik rampalarda. Mesela şu an 3 ile gidiyorum. Normalde bu hızlarda elimde Polo olsaydı kesinlikle boğulmazdı. Yani 1.2 TSI'lardan bahsediyorum. Veya 1.0 TSI de olabilir. Onlar da yanılmıyorsam 1350-1400 devirde turbo açıyor. O yüzden alt devirlerde güzelce toparlayarak gidiyorlar. Aracın süspansiyonu sert ve sallıyor. Hani mesela Ibiza videomda görmüşsünüzdür. Kasislerden falan geçiyorum. Telefon neredeyse elimde sarsılmıyor. Ancak bu araçta lastiklerinin 15 inç olmasının farkı da var. Maalesef sarsıyor. Sizden tavsiyem, yani size tavsiyem, aracın Joy paketini değil Touch paketini almanız. Hem deri direksiyon geliyor, hem de jantları bir inç daha büyük geliyor ve ayrıca şuraya bir adet multimedya geliyor. Yani multimedya ekranın ne farkı var derseniz çok da büyük bir farkı yok. Hani orada renkli bir ekran olmasının size ne faydası var bilmiyorum. Hani görsel olarak sonuçta içinde video oynatmıyor. Şarkının çaldığı resmi burada da yazıyor. Hoparlörde de bir farklılık yok. Yani tercih tamamen size kalmış. Orada bir ekran oluyor. 5000 lira farkla. Ama şimdi jant lastik almaya kalkışsanız zaten sadece bunlar şu anda günümüz şartlarında oldukça büyük meblağlar yapıyor. 1500-2000 lira yapıyor. O yüzden sadece jant lastik deri direksiyon kombini için bu rakam verilebilir. Bir de iyi kötü teyit taktırdınız araca şu anki haline. Yine zaten 5000 lirayı buluyor. Yani fabrika bunu size fabrika çıkışında veriyorken bu opsiyonu kullanmak lazım. Yan çıtalar da geliyor.
Araca. Şu an bu aracın çıtaları yok yanlarda. O çıtalar da geliyor Toç pakette. Yani biraz daha görsel olarak daha güzel oluyor. Mesela şu anda bana vites değiştir diyor. Ancak daha dik bir rampaya geçiyorum. Şu anda mesela araç az önce turboyu açacaktı. Ancak kasisi gördüğüm için devir düşürmek zorunda kaldım. Bakın 2000 devirde turboyu açtı ve güzel hareket etti. Şu an turbo açık değil. Gazı köklüyorum. Şu anda turboyu açtı, araç hızlandı. Anlattığım şey buydu. Özellikle bir yokuşa geldim görmeniz. Araç yokuşlarda turbo açmadığı zaman ufak bir boğulma yaşayabiliyor ve aracın içinde eğer kalabalık bir şekilde oturuyorsanız bu daha çok hissediliyor. Tek başınıza benim gibi sürdüğünüz zaman çok fazla hissetmezsiniz. Aracın eksi yönlerinden bir tanesi amortisörleri ama bu dediğim gibi 16 inç lastik alırsanız eğer Toç paketle beraber bunu bir nebze amorti edebilirsiniz. Ancak Joy pakette birazcık sert 15 inç lastik olduğu için üzerinde neredeyse yolun üzerindeki bütün irili ufaklı çukurları hissediyorsunuz diyebilirim. Araçtan aktaracaklarım bu kadar. Yine sorularınız olursa cevaplarım. Diğer araçlarda yaptığım gibi video altından. Bunun bizde uzun kasası da var. Şu anda satışta ilanlarda. İkinci eli de var. 2019 model olmak üzere. Bu araç da satışta. Ancak aktif kullanıyorum şu anda. Kilometresi yanılmıyorsam 2000 falan ilanda. Aktif kilometresi burada. Satın almak isterseniz eğer. Aracın içerisinden de bir video çekmiş oldum size. Araç fiyatına göre güzel bir araç. Tabii ki fiyatlar şu anda çok yükseldi. Malum Euro çok yükseldi. Ayrıca ülkemizde değişik krizler oldu. Bunun son krizinin arkasından şu anda devam eden bir karantina günleri var ve Euro oldukça yükselecek. Araç fiyatları her ne kadar ÖTV indirimi gelecek dense de yeni Euro Türk lirası paritesine göre oldukça yüksek rakamlara çıkacağı için tekrar araçların ineceği rakamlar 2019 yılındaki rakamlar olacak. Benim yaptığım hesaplara göre. Çünkü bir Clio şu anda 110.000 bandında. 114.000 bandında manuel Joy yeni kasa Clio 5. Muhtemelen Euro'nun güncel haliyle beraber bu araçlar 125.000 liralara kadar çıkacaklar. ÖTV indirimiyle beraber 100.000 liraya geri çekilmesini düşünüyorum. Bu da 2019'daki araç fiyatlarına tekabül eder. Güzel bir indirim olur. Yine bir indirim olur. Ama daha fazlası gerekir. Daha fazlası olur mu? Muhtemelen olmaz. Dediğim gibi aktaracaklarım bu kadar.
Aracı alacaklar için umarım açıklayıcı olmuştur video. Ben 3000 devirde vites atıyorum genelde. Ve yakıt tüketimim ona istinaden 6.9. Siz aracı daha az yaktırabilirsiniz. Bu tabii ki sizin elinizde. Ben sürekli 3000 devirde normal atmosferik motorlu bir araç kullanıyormuş gibi kullandığım için yakıt tüketimi biraz yüksek. Çok dikkat etmeden kullanıyorum. Hani az yaksın diye uğraşmıyorum. Ama siz dediğim gibi daha da az yaktırabilirsiniz bu aracı. Kullanılabilir bir araç. Rakipleri kimler? Rakipleri Opel Corsa, Volkswagen Polo. Eski kasalarından bahsediyorum. Şu anda güncel kasalarından değil. Çünkü bu aracın güncel kasası yeni geldi. Rakiplerine göre iyi. Hyundai'de de i20 var. Hyundai i20 alacağıma ben Clio alırım. Ancak Clio ile aynı fiyatta olan bir Polo karşısında Clio mu Polo mu derseniz Polo alırım. Clio konusunda da şu anda dizel Clio'lar maalesef ki maalesef 2017 modelleri, 2018 modelleri 90 bin lira bandına ulaşmış durumda. Bu yüzden 0.9 turbo mu yoksa 1.5 dizel Clio mu derseniz ben bu aracı tavsiye ederim. Şu anda ilanlarda 0.9 turbo 2019 model yılından itibaren 2019-2020 modellerde oldukça fazla var. Dediğim gibi bence çok eski 2017-2016 1.5 dizel alacağınıza bir tane bu araçtan alın. 3 sene 4 sene garantili bir Clio'nuz olsun. Keyfinize bakın. İyi seyirler diliyorum. Yeni videolar çekeceğim. Kısmetse yakında bir GoPro alıyorum. Araç içi kamera sistemi kuruyorum. Güzel videolarımız olacak. Tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.